Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Mersin'den size sesleniyorum arkadaşlar. Mersin'den çekim yapıyorum. Şu anda limanın yanına geldim. Birazdan size buraları da göstereceğim. Burada mermerlerden yapılmış değişik değişik figürler var arkadaşlar. Şimdi buyurun isterseniz bulunduğum ortamı size şöyle bir tanıtayım. Bir de bundan önceki videomda metropolün her yerden görüldüğünü söylemiştim arkadaşlar. Yaklaşık aramızda 1 kilometrelik, 1,5 kilometrelik bir yol var. Mesafe var. Yine de buradan görünüyor. Hem bunu göstereyim hem de burada figürlerden size bahsedeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Bir de denizi çekeceğim şu anda size göstereceğim. İyi seyirler diliyorum. Görmüş olduğunuz gibi hepsini küp küp şeklinde dizmişler. Etrafından şöyle bir döneyim size göstereyim arkadaşlar. Sırayla geçeceğim. Bunu da insana benzetmişler. Aslında ters çevirdiğin zaman insan figürü var. Başı, ayakları gibi. Mermerin üzerinde kedi yatıyor şekli vermişler arkadaşlar. Kulakları, ayakları, kuyruğu. Şu anda bu kuyruğuymuş. Üzerinde kedi yatıyor. Burada bir balık figürü var. Balık figürü var arkadaşlar. Buralarda da kedi yapmışlar arkadaşlar. Bunlar da kedi başı. Kedi başı, ayakları. Yani dikkatli bakıldığı zaman kedi. Bu hep kedilerle alakalı. Kedi yukarıya doğru tırmanır vaziyette. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bu da Japon gülü. Japon gülü çok güzel. Mersin çok güzel bir yer arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz ağaçlar çok değişik değişik ağaçlar. Dallı budaklı. Bayağı bir dalları var. Şimdi mermerlere yine geçelim. Arkadaşlar bu da küp şeklinde. Çok fazla özelliği olmasa da bu şekilde bir görüntü vermişler. Diğerine geçelim. Bunun ne olduğuna siz karar verin. Ben bir karar veremedim. Hiçbir şeye benzetemedim. Sadece bir görüntüsü var. Diğerine geçelim. Bu da dişleri olan Şöyle değişik bir figür. Değişik bir figür arkadaşlar. Ha, bu biraz bir şeye benziyor. Muhtemelen Kızılderili gibi bir şeye benzetmeye çalışmışlar. Yani suratı çok belirgin ama yanlarında dökülen artık üzerindeki giysi mi, kıyafeti mi ya da saçları mı bilmiyorum. Bu da güzel. Diğerine geçelim. Bu da dünya şeklinde oyulmuş. Bir diğerine geçelim. Bunun da ne olduğunu çözemedim. Bu da her tarafından sanki bir virüsmüş gibi virüse benzetmeye mi çalışmışlar? Neye benzetmeye çalışmışlar bilmem. Burada bu var arkadaşlar. Karşıda. Burada çok daha değişik bir şey var. Şöyle. Etrafında bir döneyim sizin için. Yani bunun da pek fazla bir anlamı yok bence ama yine de şuna geçelim. Bayağı var arkadaşlar burada. Yani bir 30-40 tane var yani. Bu da böyle bir şey. Buna geçelim. Bu da değişik bir şey. Şekil. Yani üçgen mi? Ne bileyim, değişik bir şekil vermeye çalışmışlar. Su damlası mı? Bunu görmüştük. Kızılderili. Şuna geçelim. Buna geçelim. Yani iki tane tekerlek yapmışlar. Sanki bir araba gibi. Aa, bir de kuş konmuş üstüne. Bir de üzerinde kuş var arkadaşlar. Onu kuşu hiç rahatsız etmeyeyim. Şu taraftan gidelim. Uçarsa yine gelirim. Ha, uçtu. Uçtu. Ben uçurmadım. Kendisi uçmuş. Bu da bu şekilde Şurası ayrık. Ayrık. Burada sütun tarzı bir şey mermerden. Kolonlar olur. Eski Roma İmparatorluğu'ndaki sarayların kolonları gibi bir kolon yapmaya çalışmışlar. Bunu da yenmiş elmaya benzetmişler arkadaşlar. Elma süsü vermişler. Ve etrafını da içini de oymuşlar. Yenmiş bir elma şekli vermişler. Bu karşıdaki de kalpli. Ha bu şey cıvata. Hani böyle kafasını döndürürsünüz arkadaşlar. Cıvata kolay dönen cıvatalar var ya, o şekli vermişler. Evet. Kelebek. Kelebek vida mı diyorlar artık. Onu o şekli vermişler. Şuna geçelim. Bu da şu anda güneş vuruyor. Öbür tarafından çekeyim. Okulda, ilkokulda defterlerin kenarlarına yapardık biz arkadaşlar, böyle 3 tane çizgi çizerdik. Altına bir 3 çizgi daha çizerdik. Sonra onları böyle birleştirirdik tersten, düzden. Aşağıya kadar süs yapardık, boyardık. Şimdi ona benzettim bunu da. Bu da kayık galiba. Kayık ama sanki kayıkta mahsur kalmış, denizin ortasında mahsur kalmış bir suya kayığa iyice yapışmış bir adam şekli vermişler üstüne. Bu da sanki bir mumya tabuta koymuşlar da onda fazla bir özellik yok galiba. Gitmeyelim. Şuna bir bakalım. <clears throat> Bunda da o kadar büyük bir özellik yok. Şurada 3-4 tane daha var arkadaşlar. Onlara da bir bakalım sizin için. Burası Mersin'in limanının yanı oluyor arkadaşlar. Mersin limanı hemen şurada. Bakın Mersin limanı hemen burada arkadaşlar gözüküyor ayaklar. Şimdi geçeceğim oradan size çekim yapacağım. Oradan geçeceğim şimdi size çekim yapacağım arkadaşlar. Bu da daha değişik böyle enteresan bir şey. Salyangoza benzetmişler arkadaşlar bunda. Salyangoz şekli vermişler. Ha şey demiştim arkadaşlar. Size metropol binası her yerden gözüküyor demiştim arkadaşlar. Bakın parmağımın ucunda 52 katlı metropol binası var. Her yerden gözüküyor.
Bu da pürüzsüz, pürüzsüz, gayet temiz. Bunun çok fazla özelliği yok. Evet. Burada da elbise, manken kıyafetleri giydirilir gibi manken tarzı şeyler yapılmış. Yani yan yana mankenleri koymuşsunuz gibi bir hava var. Kazak, tişört falan giydirirler ya satanlar. O tarz bir şey yapmışlar. Evet. O tarz bir şey yapmışlar. Size şöyle genel göstereyim, genel olarak. Burası deniz. Karşısı liman. Şimdi kıyıdan daha çekeceğim. Bu şekilde. Bir de şu kaldı. Şuna bakalım. O da bir bayan. Ha, yaşlı bir anne. Yaşlı bir anne. Evet. Yaşlı bir anne. Hamile gibi gözüküyor yani. Öyle yapmışlar. Öyle mi görüntü vermişler? Sanki hamile gibi bir görüntü vermişler.